Herkese selamlar. Yepyeni bir Half-Life 2 Episode 2 bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. Bir tane daha gelmiş. Yes. Orada bir tane daha varmış. Okey. Lan.
Emergency. User dead.
Kurtulduk ama öldük lan. Yes. Öl artık. Sakin. Yes. Yes. Bayağı uğraştılar ama yapmayı başardık. Bu neydi böyle be?
We should get
Hemen şurada bir tane oyun kaydı atayım. Çok değişiklerdi.
our warning out and then keep moving. That was probably a scouting party.
Aynen olabilir. İlk önce şu kapıyı bir denememiz lazım. Ve şurada tekrar bakacağım. Belki sağlık namında bir şey bulabilirim. Hızlı hızlı bakacağım. Belki bir şey bulabiliriz. Bulamazsak da yapacak bir şey yok. Güzel bulduk. Şanslıyız abi. Ya bugün de şanslıyız. İlk önce haber verecektik. Haber verme olayını bir yapalım. Şuradan da sanki yanlış hatırlamıyorsam. Artık burayı deneyebiliriz.
Here it is. Okay.
Dene bakalım.
The signal's really weak.
Ben de etrafa bakayım.
Well, let's give it a try. White Forest, come in. White Forest, do you read?
White Forest'ı arıyoruz.
White Forest, do you read?
This is White Forest.
Henüz bize cevap vermediler. Şimdi verdiler.
Identify yourself.
This is
Alyx? Alyx Vance? Where are you?
Evet.
I expected you hours ago.
Well, we had a bit of a setback.
Don't you understand the gravity of the situation?
Sorun birazcık. Ne kadar biraz bilmiyorum ama.
The survival of Earth depends on the data you carry.
Dünyanın geleceği taşıdığın veriye bağlıyor.
Yes, I know. But the Combine, they're heading your way.
What? What's that?
Kombinler geliyor.
What? You're heading our way? Well, I should hope so.
No, not us.
What was that?
The Combine. You have to get ready.
You're breaking up, Alyx.
Kesiliyor.
What?
Sesler kesiliyor.
What?
Crap.
Buraya gelenler de olabilir ya da bizim radyo bağlantımızı, telsiz bağlantımızı kesmiş de olabilirler.
I wonder if he got any of that. Let's get back on the road. Here, let me open the gate.
Kapıyı, aynen eyvallah. Kapıyı açman gerekiyordu. Biz buradan gidebilelim diye çok önemli bir hareketti bu. Şimdi gidelim. Şuradaki şeyleri de alalım ama giderken. Sağlığımızı yüzledik. Bu önemliydi. Buradan canımızı fullemiş olduk. Gel bakalım Alyx. Gidiyoruz.
Let's keep going. See if we can pick up the road somewhere ahead.
Yani bir yol varsa o yoldan gideceğiz. Önümüzde yol var. Buradan gideceğiz. Bu bölüm de biraz kısa bir bölüm olur diye düşünüyorum. Ama son bölümleri uzun yapmaya çalışacağım gençler. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Buradan aşağı doğru gidiyoruz. Bu yol bizi nereye götürecek acaba? Kayalara dikkat. Ormanlık bir yola girmemizden şüpheleniyorum. Tam yükleme kısmına girmeyeydi iyiydi. Burada mı girilir yükleme ekrana? Okey. Aman abi. Uçurman da aşağı uçurmadı da.
Hey, I know that peak! You can see it from White Forest.
White Forest. Nereye gidiyorsun? White Forest.
We're heading the right way.
Doğru yoldaymışız. Eyvallah. Allah, arabayı olabildiğince iyi kullanmaya çalışıyorum Alex ama bazen çarpabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Burada ilk defa araç kullanıyoruz Half-Life 2'de. Düşünmeyi isterim. Yapacağız. Araştırma yapmamız gerek. Mermi bakımından kullanmamız gerekir. O da neydi ya öyle? Abiden. Neler oluyor ya? Bir şeyler oluyor abi burada. Bu ev lanetli mi? Advisor. Olabilir. Advisor dediğini de bilmiyorum ama bir yerden çarpıntı alıyoruz. Advisor'u bulmamız lazım abi. İzin ver Alyx. Eğer burada bir şey bir yerdeyse onu bulabiliriz. Bulacağız.
Looks like we weren't the first to find this place.
Aynen. Bu kesin. Aşağı doğru inebiliyoruz. Fener. Şuradan gidebiliyorum.
I think we found our advisor.
Aynen bulduk.
The board said we should kill them before they hatch.
Kabuklarından çıkmadan öldürmek. O nasıl oluyor abicim?
Ah, life support. What do you say, Gordon?
Yaşam desteği.
Shall we pull the plug?
Ne yapacağız abi? Ya sen bilirsin.
Sorry about this.
Çek gitsin.
Maybe I can get this open. There we go.
Açabilirsen harika olur Alex'im.
Over to you, Gordon.
Açabilirsen harika. Gerisi benim işim. Ne yapmam gerek?
Whoa!
Oo. Böylesini beklememiştim.
No!
Hayır. Ne oluyor lan?
Oh my God.
Hiç de iyi bir şey değil abi. Neler oluyor? Oha. Alex iyi misin? Kurtarmamız lazım burada kendimizi. Nasıl kurtaracağız bilmiyorum. O adamı ne yapacaksan yap abi. Ne yapacak ki o? Ne yapıyor lan o? Abi sor dediğiniz bu mu? Ne yapıyor? İnceliyor şu an. Oo. Lan kurtar kendini şuradan. Abi şeyler oluyor. Ne oluyor abi? Aha bizi çekiyor. Selam. Dedim mi? Çok iğrenç bir dile sahipsin kanka. Aha. Ne oldu lan? Hasar yordu. Ne oldu bilmiyorum da üzerimizde inşallah patlamazsın ha. Gidiyor. Alex iyi misin? İyi misin?
Oh my God. Gordon.
Evet.
Thank God you're all right.
Sen de iyisin. Şükürler olsun da biz nereye gideceğiz buradan?
That thing was hurt. Did you see it?
Evet yaralandı o.
I can only imagine what it would have done if...
Vital alert.
Uh-oh.
Autonomous units subsumed.
Sounds like it called its friends.
Mandatory compliance with all tenets of Adversarial Assistance Act.
Arkadaşlarını mı? Hayda.
Soldiers!
Threat level adjustment.
Askerler derken.
Probe. Expunge.
Hayır lanet. Biz siz eksiktiniz zaten ya. Geliyorsun umarım. Evet bir tane silah aldık. Bu harika bir şey. Şurada hemen bir tane kayıt atayım ben. Ne olur ne olmaz. Oo, seviyoruz bu işi.
We gotta get out of here. Let's get to the car.
Seviyorum bu işi. Arbelet iyiyiz. Arbelet kullanmayı severim.
Thanks a lot.
Görmeden atış yaptım yalnız. Bunlardan bir şey alabilirsek harika olur.
Aman dikkat. Alyx. Gene mi sen? İzin ver. Geber lanet olası.
No more. No more. We've got to get out of here.
Bence de çıkmamız gerek. Geliyor musun?
Let's get out of here.
Gidiyoruz. Ben ondan korkuyordum.
You mind if I wait in the car?
Oradan geçebileceğim bir yer var mı diye. Eyvallah, okey, tamam, sıkıntı yok. Arabayla onu çarpıp gidebilirmişim. Bunu fark ettim ama biraz geç oldu. Orada çabuk. Bas, bas, bas. Oradan gidiş yok. Ama şuradan gidebiliriz. Bunu da kırabilirim diye düşünüyorum ama buradan değil. Raylardan gideceğiz biraz. O da neyin nesi? Kaç abi, kaç, kaç, kaç. Bomba attı. Lanet. Bomba ne atıyorsun lan sen? Manyak. Senin sorunun ne? At bombayı. Lanet olsun sana. Patlat. Okey. Buraya da gelebilir misin lanet olsun sana? Geliyorsa lanet helikopter. Bu helikopterlerden çektiğimiz nedir bu Half-Life serisinde? İlk oyunda da helikopterden kaçtım. İkinci oyunda da kaçtım. Hala atıyor musun? Hala atıyorsun.
Here we go.
Lanet olsun sana. İyiydi. Ve bu bölümlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Artık burada duruyoruz. Nereye gideceğimizi bulma zamanımız geldi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.